Of ya, herkes çıkar yazıyor senin yüzünden.
Hayır.
İyi misin?
Belimi çok kötü vurdu. İyiyim iyiyim de çok kötü vurdum belimi.
Aa kanka hastaneye gitmen lazım. Yayını kapat.
Şu gözlerini çıkartsana.
Kanka of ya.
Hadi şu gözlerini çıkart.
Of ya.
Hadi.
Niye unutmuyorsun çocuk?
Bak şimdi ne yapacağım.
Göremem artık lenslerim olmadığı için.
Hayır görürsün be. Teşekkür ederim hediye için.
Bak şu an ben kendimi göremiyorum mesela.
Ama geri zeka bak ne kadar güzel oldu.
Kanka göremiyorum ben şu an <laughs> ekranı.
Tamam senin görüp görmemen hiç önemli değil. Bir şey söyleyeyim mi? Bence gözlerini kesinlikle böyle kullanman lazım.
Bana bunu hayatımda iki kişi söyledi.
Bak netin çocuğuyum. Daha önce hiç bu kadar net olmadım. Tamam mı? Bak böyle çok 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 daha güzel gözlerim. Vallahi.